Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Seni çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Şırnak'ta.
Şırnak'ta.
Hakkari'de.
Hakkari'de.
Kuzey Irak'ta.
Kuzey Irak'ta.
Mardin'de.
Mardin'de.
Siirt'te.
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 Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Sen. Kazanız mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
İndim dere ırmağa oynanayda,
Cilveli oynanayda.
Zeytin dalı kırmaya oynanayda,
Cilveli oynanayda.
Geldim seni almaya oynanayda,
Cilveli oynanayda.